Merhabalar.
E, merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Ee, bugün yaratıcı dramada e, resmi nasıl kullanırız, resimle ilgili nasıl etkinlikler yaparız, onun üzerine duracağız. Ee, zaten birkaç programdır e, yaratıcı dramayla farklı alanların birleştirilmesi üzerine durmuştuk. Bugünkü konumuz da resim. E, resim duysal, duygusal etkinliklere bağlı artistik beceri kazanma, sanatsal etkinliklerle ilgili ortaya çıkan düşünce özgürlüğü aslında. Resimle düşünce özgürlüğümüzü ortaya çıkarabiliyoruz. E, resim kullanarak aslında yaratıcılığımızı geliştirebiliyoruz. E, kendine güven duygusu geliştiriyoruz. Birçok e, aslında resim çizmenin, e, resim e, ya da oluşturmanın e, birçok faydası var. Tabii bunu yaratıcı drama ile birleştirdiğimiz zaman da çok farklı e, etkinlikler ortaya çıkıyor. Bunun üzerine konuşacağız aslında daha çok. E, sizinle bu konu üzerine başlayabilirim. Yaratıcı drama ile resim e, nasıl bir ilişki içinde olabilir?
Okulda e, dramada yine en elverişli araçlarından birisi resim. E, bunun en önemli nedeni e, resmin tamamıyla oyun olması e, ve e, eğlenceli olması ve e, bir sınırının olmaması. Bütün bunlar onun e, resmi zaten eğlenceli kılıyor ve daha çekici kılıyor. E, ya benim sözüm değil, yine bir sanırım Picasso'nun olacak. E, en büyük oyun resimdir diye. Ki gerçekten öyledir. Yani siz o renklerden bir yepyeni bir şeyler yaratıyorsunuz. Yepyeni bir dünya kuruyorsunuz ve e, yani belki hayal ettikleriniz bile değil, sadece hissettikleriniz. Yani çünkü hayal ile hissetmek de farklı şeylerdir. Yani siz hayal ettiğiniz zaman aslında bir şey kurguluyorsunuz. Ama resimde e, çoğu zaman e, hayal değil his, yani hissettikleriniz ve e, en güzel ya da en eğlenceli taraflarından birisi ise ya, ka- kağıt ya da tuval önünüze aldığınız zaman ne çıkacağını bilmemeniz. O e, bilinmeyen şeyin e, getirdiği heyecan, yani sonuçta ne çıkacağını bilmemeniz, onunla oyalanmanız, onu oyun olarak görmeniz e, çok güzel e, bir duygu. E, bu sebepten e, yani drama e, resmi etkin bir şekilde kullanır. Özellikle anaokulu çağındaki çocuklar için, e, ilkokul e, çocukları için e, çok da faydalı bir araç resim. Yani dramada kullanımı açısından söylüyorum. E, nasıl kullanabiliriz resmi? Yani dramada bir araç olarak e, nasıl kullanabiliriz? Nasıl yararlanabiliriz? E, yani temel birkaç tane etkinlik sıralayabiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, ekstra olarak şunları söylemek istiyorum. Piaget de şey demiş hatta bu konuda, resim yapmak çocuk için simgesel bir oyundur demiş. E, dramada tabii ki bunu çok güzel etkinliklerde kullanabiliriz. İşte dramada yapılan çalışmaların özelliğine bağlı olarak katılımcıların duygu ve düş- düşüncelerini ifade etmesinde, drama çalışmalarının değerlendirilmesinde farklı alanlarda resmi kullanabiliriz. Sadece bir ısınmada değil, doğaçlamada da kullanabiliriz resimleri. Bazen bir resim e, drama materyali olarak kullanılabilmekte ya da e, bir resimden yola çıkarak bir çalışmada yapılabilmekte. E, birkaç örnek verecek olursam e, şu şekilde etkinlikler yapılabilir. E, belli bir ünlü bir ressamın e, bir tablosu alınıp bunun üzerinden bir etkinlik yapılabilir. E, o tablonun e, canlandırmaları, o tablonun e, çizimi, o, o, o tablonun hayat hikayesi ele alınabilir. Ve bu tabloyu kendi gözünden e, çizmeleri istenebilir, hissettiklerini bu tabloyla ilgili. E, ekstra şöyle bir etkinlik de yapılabilir. E, gözlerini kapatmasını isteyebilir katılımcıların e, öğretmen. Gözlerini kapattıktan sonra e, nasıl hissediyorsa bir müzik açılır. Genellikle burada sanatsal içerikli müzikler açılmasını tercih edilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, göz kapatılır ve nasıl hissediyorsa o şekilde kağıda akıtması istenebilir çocuğun. Daha sonra gözlerini açtığında evet sizler çok ünlü ressamlarsınız ve belli resimler çıkardınız. Bize resminizi tanıtır mısınız gibi çizdikleri resme bir hayat hikayesi oluşturmaları da istenebilir çocuklarda. Ee, bazen bedenle resim çalışmaları da yapılabilmekte. Hani bizler birer fırçayız ve e, duvar bizim tuvalimiz. Bedenimizle e, ısınma çalışmalarında bir resim oluşturabilir bedenle. Daha sonra bunu kağıda aktarmasını da isteyebiliriz aslında. E, bu şekilde bazı etkinlikler yapılabilir.
Yani e, belirttiğinize ek olarak e, derslerimde de yoğun kullandığım araçlardan birisi.
Hı hı.
E, mesela şey e, bir masalı resimlendirmek. Ben masal anlatırım ya da çocuklar bir masal anlatır ve e, istedi, yani bu masalda aklınıza kalan ne varsa ya da ne yapmak istiyorsanız bu masala ilişkin yapabilirsiniz e, diyorum.
Hı hı.
Ve e, burada herhangi bir teknik yok. İsteyen sulu boya, keçeli kalem, kuru boya, yani nasıl istiyorlarsa, yani e, araç sınırlandırması hiçbir şekilde yok. E, buradaki amaç e, o masalı iyi dinlemek ve dinlediğini bir şekilde e, aktarabilmek, e, resmetmek bilmek, resmedebilmek. Çünkü e, dinlemek konuşmaktan daha önemli. E, çünkü dinlemesini bilmeyen insan hayal kurmasını bilmez bana göre. Dinlemeyen insan ya din, din, dinleyemeyen insan e, konuşamaz da, tartışamaz da. Bir yargıya ve hükme de varamaz. Çünkü bir yargı ve hükme varmaz için de iyi dinlemeniz gerekiyor. E, bir masalı Resimlendirmenin en önemli amaçlarından birisi bu. Çocukların e, iyi dinlemesini sağlamak ve dinlediği şeyi bir cisme dönüştürmek, yani onu resmetmek. E, bu anlamda iyi. İkinci bir yöntem storyboard olabilir. E, yani çocuklar ya kendileri bir hikaye, masal oluşturup bunu storyboard şeklinde, storyboard dediğim işte kare kare bunu çizmek ve bunu bir hikaye olarak anlatmak. E, bunu bir videoya da çekebilirler, e, slow motion gibi. Yani o tekniği de kullanarak e, bir çizgi filmde film bile çıkartabilirler e, buradan. Hayal, e, tabii ki bir konu verilir. İşte ne bileyim işte sizin bir bahçeniz var. Bu bahçede ne olmasını istersiniz ve kimin olmasını istersiniz? E, bu etkinlikteki amaç da hem çocuğu gerçekten üretime teşvik etmek. Yani e, üretimdeki kastım, yani çünkü gelecekte bu insanlar, e, yani bahçe tabii ki simgesel bir şey. E, hangi ağaç olsun, hangi çiçek olsun, bu ağaçta kimler olsun e, ve sonra bunu anlatmasını istemek. Ya burada hem hayal kurmak, hem üretim, yani üretmek, e, hem de bunu hikayelendirerek e, anlatması çocuğa müthiş fayda sağlar. E, yani şu açıdan faydası da var. E, anlattığı zaman o anlatım bozuklukları gider. Bir durumu hikayelendirmeyi öğrenir. Hikayelendirerek anlatmayı e, öğrenir. Bu açıdan da e, önemli. E, yine yani buna benzer etkinlikler yapılabilir. Temalar şeklinde de olabilir. E, ya da bir yaptığı bir resmi e, tiyatro olarak da canlandırabilir. E, ve siz zaten belirttiniz, yani resim canlandırma, bunun birçok e, biçimi var. Yani bir, ya bir tabloyu olduğu gibi canlandırmak, e, hatta bunu video şeklinde canlandırmak, grup şeklinde canlandırmak, e, değişik değişik biçimleri vardır. Yani teknik olarak ki bu çok eski bir teknik. Yani bir tabloyu canlandırma etkinliği. Hatta e, bir geçenlerde bir filmde izlemiştim. E, orada İkinci Dünya Savaş'ta geçen bir film. E, böyle o dönemin sosyetesi eğlence olsun diye böyle dev bir tabloyu canlandırıyorlar. Yani onu orada görünce e, çok şaşırmıştım açıkçası. Bütün duygu durumları resimle bir şekilde e, anlatabilirsiniz. Yani drama için anlatabilirsiniz. E, teknik olarak bunları söyleyebilirim. Yani kullanabilecek teknikler anlamında.
Çocuğun bu çizdiği çizgiler veya siz dediğiniz işte öfkeyi çiz, işte e, mutlu anını çiz dediğimiz zaman e, bu resimlerde tüm yaşantılarının göstergelerini göreceğiz aslında bu resimlerde.
E, birazcık da çocuk çizerken soyut düşünmeye giden yolu açıyor birazcık daha. Çünkü e, hayal kurarak bir şeyler çizmeye başlıyor ama o hayallerini gerçeğe çevirerek soyut bir düşünce ortaya çıkarıyor. Soyut bir resim ortaya çıkarıyor. Bu şekilde yaratıcı olmaya, eleştirel olmaya çocuğu birazcık da resim yönlendiriyor. E, yani resmi yaratıcı dramayla kullanımını hep olumlu şekilde olduğunu düşünüyorum. Olumlu sonuçlar aldığını düşünüyorum. Çünkü en en basit el-göz koordinasyonu, el-göz koordinasyonunu geliştiriyor. Özgün düşünmeye, yaratıcı düşünmeye yol açıyor en basit olarak resim. E, bu şekilde hem faydalı bir araç olarak düşünüyorum, hem de yaratıcı drama ile birleştiği zaman da e, ortaya çok güzel etkinlikler çıktığını düşünüyorum. Kullanılması gerektiği de zaten arkasındayım resmin.
Ee, yani biz bu programları genelde okulda drama etkinlikleri çerçevesinde yaptığımız için e, ve çocukları da ilgilendirdiği için özellikle altını bir daha yani çizerek e, altını özellikle çizmek istiyorum. E, resim en büyük oyundur. Çocukların da en sevdiği, çünkü oyun çağı insanları e, en sevdikleri o, e, oyundur. Ve yine Picasso'nun bir sözünü belirteyim burada. Picasso şey der, ben e, işte diğer ressamlar gibi resim yapmak için dört sene okudum. Ama e, çocuklar gibi resim yapabilmek için halen çalışıyorum. Yani yani yargısız, işte şu ne der, bu ne der demeden, kaygısız, işte gözü olmuş mu, burnu olmuş mu, eli olmuş mu, şu olmuş mu demeden e, orada gerçek bir dünya var.
Evet.
Yani e, dış yargılardan soyutlu, soyutlanmış tamamıyla çocuğun e, iç dünyasını, e, iç dünyasındaki kastım da çocuğun hisleri, e, duyguları, hayal ettikleri ya da onda iz bıraktıkları her neyse e, bunu bir şekilde e, sergiliyor ve gösteriyor. Yani çok önemli bir araç ve e, dramada mutlaka kullanılması e, gerektiğini düşünüyorum ve e, savunuyorum.
O zaman e, bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.